Efendim bir duamız var. Ama bu duanın çok ilginç bir hikayesi var. Ve bu duayı söyleyin. Hikayesi şu. Çok önemli bir dua olduğu için arz ediyorum. Bir gün Hazreti Peygamber Saad bin Ebi Vakkas ve Ebu e, Hazreti Osman üçü beraberler. Resulullah, Hazreti Osman, Saad bin Ebi Vakkas. Hazreti Peygamber Medine'den çıkarken cam mescitten bir eli Saad'ın elinde, Saad peygamberin dayısı. Öteki eli Hazreti Osman'ın elinde. Çıkıyorlar böyle. Üçü beraber. Resulullah diyor ki size bir dua öğreteceğim. Siz o duayı hangi duanın öncesinde okursanız Allah arkasından gelen duayı kabul edecek. Tam peygamberimiz söyleyecekken Medine'li bir köylü peygamberimizin yanına geliyor. Bir şey soruyor. Resulullah ona cevap veriyor. Uzuyor cevap. Ve sonra Hazreti Peygamber bu duayı öğretmeyi unutuyor. Efendim, anlatacağım bu hadise kütüb-i sit'lerin çoğunda geçer. Bazen merak ediyorlar kaynakları, Biz referansları verirsek acaba merak edenler o referansları bilecek, bilecek kadar ilim sahibiler mi? Şimdi Hazreti Peygamber yürüyor. Hazreti Osman baktı ki peygamberimizi unuttu. Ya Resulallah bir dua öğreteceksin demeyi, hatırlatmayı uygun görmüyor. Hazreti Osman nazik bir insanmış. Ama Saad bin Ebi Vakkas radıyallahu an Resulullah'ı takip ediyor arkadan. Resulullah ondan habersiz evine doğru geliyor. Saad bakıyor ki bakın ilim ne kadar önemli. Resulullah odaya gelecek evine öğrenemeyecek bunu. Sad ne Ebu Vakkas ne yapıyor biliyor musunuz? Ayağını yerdeki kumlara sürüyor böyle. Ayağını yerdeki kumlara sürüyor. Resulullah'ın dikkati çekmek için. Hazreti Peygamber dönüyor Sa'd'la karşılaşıyor. Beni mi takip ettin diyor. Evet diyor. Hayırdır Sa'd diyor. Siz diyor bir dua öğretecektiniz bize. Unuttunuz diyor. Evet diyor Resulullah. Hani siz dediniz o duayı okursanız Allah sizi daha sonra yapacağınız duanızı kabul eder. O dua neydi ya Resulallah? Allah Nebisi dedi ki o zünnunun duası. Balığın karnındayken Hazreti Yunus'un yaptığı dua idi. Saat o duayı yani o ayeti her duanın başına getir duan kabul olur diyor Resulullah gidiyor. Sevgili dostlar aradan 20 yıl geçiyor. 20 yıl bakın. Hazreti Osman bir gün üzgün geliyor mescide. Sa'd onu görünce çok dalgınsın Osman diyor. Niye dalgınsın? Sorma arkadaşım diyor ya. 15-20 yıldır aklımı bir şey kurcalıyor. Hani hatırlar mısın ben sen ve Resulullah. Bir gün mescitteyken Hazreti Peygamber bize dedi ki size bir ayet öğreteceğim. Duanın üzerinde okursanız sonra yapacağınız duayı Allah kabul eder. Hatırlıyor musun? Saad diyor ki evet. Ben Hazreti Peygambere o duayı sormayı unuttum. Bütün üzüntüm budur benim diyor. Saad diyor üzülme ben sordum. 15 yıl sonra Hazreti Osman 15 yıl boyunca bu soruyu soramamanın üzüntüsünü taşımış. Tam 15 yıl boyunca. Diyor dedi ki Resulullah dedi ki bu dua La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi sen birsin, senden başka ilah yok. Subhanek, eksikliklerden uzaksın. Ben şüphesiz kendime zulmedenlerdenim. Sen eğer bu duayı, evet. Eğer bu ayeti okursak, akabinde dua edersen, Allah senin duanı mutlaka kabul eder. Onun için bunu e, beraber söyleyelim mi? Arapçasını beraber söyleyelim. La ilahe illa ente subhanek. İnni, İnni küntu, kuntu minaz zalimin. minaz zalimin. Türkçesinde söyleyelim. Senden başka, Senden başka ilah, yoktur. ilah yoktur. Sen evet. eksikliklerden, eksikliklerden uzaksın. Zaksın. Sen yücesin. Ben zalimlerden oldum. Evet bunu söylediğinizde bundan sonra bu ayetten sonra duanızı yapın. Elini aç ne istiyorsan iste Allah'tan. Cenab-ı Allah inşallah duanızı kabul eder. Ayet